Merhaba arkadaşlar, Tuncay Gun Shoot War'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Gun Shoot War'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir tek Dust oldu, bir level geçmiştik. Onun dışında level geçtiğimiz yoktu. Bir de A W P'de mi? Hayır. Dust oldu, bir level geçmiştik. Ee, bugün saat dokuz otuz üçte çektim. dokuz buçukta çektiğim için biraz yorgun görünebilirim. Erken kalktığım için de neredeyse ağlayacaktım. Neden erken kalktım lo? Geç kalksaydım. Ağlayacaktım. Lafı çok oldu. Daha az. Oh. Kim birden bir orospu? Durun, manyak var herhalde burada. Manyak var. Dikkat edin, manyak var. Dikkat dikkat. Manyak var. Manyak var. Manyak var. İki tane manyak var lan orada. Aa, üç tane. Aa, dört tane manyak var. Dikkat dikkat. Dört tane manyak var. Dikkat edin. Dur lan, tam omurgasından vurmak istiyorum da. Ya o ne omurgası, manyak mıyım? Bacak omurga mıdır ya? Omurga e, beldedir. Belde adı üstünde belde. Hadi şimdi sizin vuruşunuzu seviyorum ama sonra da sevmiyorum çünkü hiç vuramıyorsunuz. Aa, aferin, dibinden vurdun. Oo, büyük bir olaymış. Tavukları pişirmişim, hacıyı da komşuya göndermişim. Bu kısmını da ben uydurdum. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Bunu ben uydurmadım. Dur lan bacağından. Ah! Bacaktan vurunca ölüyor mu? Tek atıyor bacaktan. Kaç dakika olmuş? İki dakika. Ya geç olduğu için, erken çektiğim için bu video bana çok olmuş gibi mi geliyor? Hadi ya. Lanet olsun, sakın sakın. Lan Clash of Clans. Ha, ben hacklisini indirmiştim. Arkadaşlar, ben Clash of Clans'ın hacklisini video çekeyim, bu arkadaşlar da görsün dedim. Ve hacklisini indirdim. De ne oldu? Hacklisini indirdim. Eee Clash of Clans'ın şey bir defa indirmiştim. Sonra yanlışlıkla sildim. Sonra yine kurdum Clash of Clans'ın hacklisini. Ama e, şöyle bir sorun oluştu. Hmm, nedir onun adı? Güncelleme gerekmiş. Güncelle tuşu var. Ben güncelleye basıyorum. Hiçbir bok olmuyor. Bok gibi bok. Viyaza nokta com'dan indirdim. Hatta iki milyon her şeyden iki milyar tane vardı.
Hack uygulamam. Hack uygulamam kullanarak yapacaktım ama neyse dedim. Gittim hack. Hack'i açtım direkt. Hatta bir yere kendi hack uygulamamı kurdum da bir tek ee, bunda yarıyordu sanırım. Yok. Bir tek Clash of Clans'ta yarıyordu. Onda da güncelleme gerektirdi. Ben de başkalarının hack uygulamalarını kullanayım dedim. Olmadı yani. De dur. Videoda şunu gördüm. Buram ezilmiş mi, ne olmuş lan? Acımıyor da. Diğer tarafta var mı? Yok. Ah. Acayip. Dur videodan sonra bakarım. Şimdi korktum, bana ne oldu? <laughs> Bir video izlemiştim. Ağaçtan elleri vardı. Bir kadının öyle bir şey olmayayım. Bir tanesinin kafasının yarısı da içine girmişti. Ama yaşıyordu. En azından yaşıyor olacağım. Dur lan manyak. Dikkat dikkat manyak var. Dur oğlum. Çıksana lan. Öküz. Ya manyak ya. Dikkat dikkat manyak var. Hiç dönmeden vuracağım lan. Ya. Clash of Kings'miş bu abi. Biraz önce Clash of Clans'tır. Hala dört dakikam olmuş. <laughs> Biraz uyumak istiyorum. O zaman neyse, bugünlük de bu kadar diyelim mi? İstiyor musunuz? Evet. Bakalım. Ya bakalım lütfen sayıları ne, ne, ne kadar gelecek. Bunun için videoyu bitirmem gerektiğini düşünüyorsunuz ama gerekmiyor. İşte bakın. Elim burada duruyor ya. Lütfen bu dedim. Lütfen. Tamam işte bay bay. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.